Bakalım sabah sekiz, dokuz on yedi saat. Şimdi çıktım şu karşıya, bak bakın kendi kendine bir Mardin indi bizim. Eski kuşçu arkadaşımız var o. Gitti oradan. Oraya kondu bir Arap Mardin. Hatta bu kuş dün akşam dolaşıyordu. Belki o olabilir. Şimdi tesadüfen geldi oraya kondu bakın. Artık gelir mi gider mi bilmem. Birkaç kere yem attım. Gelsin diye de ama hiç şey gelmeye niyeti de yok galiba sanki. Bunları da doyurmak istemiyorum. Açsa gelir zaten. Bakalım. Bugün kısmetimiz olacak mı? Heh, kuş kalktı. Ara sokağa daldı gitti. Nereye gitti? Bilmiyorum vallahi. Ara sokağa doğru daldı. Çıkmadı da. Bakalım.